Evet arkadaşlar, şimdi ikinci halka arz videomuza geldik. Bugün de daha öncesinden ağzımızı yakan, gerçekten bizim de uzun süre bizi bekleten, sıkıntıya sokan, daha sonra hareket eden bir hissenin halka arzını anlatacağız arkadaşlar. BİRLEŞİM Grup Enerji hissesi arkadaşlar. BİRLEŞİM Grup Enerji, biliyorsunuz Birleşim Enerji hissesi vardı. Bir ara biz bunu almıştık. 14 lira mıydı neydi? Bizi eskiden beri takip edenler bilir. Ondan sonra o hisse işte 16-18 liraya falan gitti. Sonra pardon 30'lu bir şey oldu. Sonra bölündü. 16 liraya 17 16 17 liralara geldi. Sonra o hisse 6-7 liralara kadar düştü. O 6-7 liraya düşünce zaten mahvetti çoğu kişiyi. Ama sabırla bekleyenler, inat edenler bir şekilde kazanmış oldular. Hisse 6-7 liradan hiçbir şey yokken işte tabii toplandı ne olduysa bilmiyoruz. O hisse ne oldu? 35-40 liraları gördü. Yataya bağlamış geziyor. Bunun şirketi yine aynı patronlara sahip olan şirket BİRLEŞİM Grup Enerji. Bireysele eşit dağıtım şeklinde dağıtılıyor, satılıyor arkadaşlar. Talep tarihi de 28, 29, 30 Ocak şeklinde. Bakın size gösterelim. Birleşim Mühendislik vardı. Şimdi de BİRLEŞİM Grup Enerji var. Burada birkaç şirketleri var adamların. İkinci şirketlerini arz ediyorlar. Hemen şunu burada bir gösterelim. Evet, yenilenebilir enerji şirketi tabii ki. Yenilenebilir enerji. Bakın ha burası bu tablo. Bakın Birleşim Grup olarak geçiyor. Birleşim Mühendisliği vermişlerdi. Demek ki sırada BİRLEŞİM Grup Enerji var. Sonraki de ne acaba merak ediyorum. Birleşim İnşaat mı? Şirket, Matruşka gibi şirket içinde şirket var. Önce Birleşim Mühendislik geldi. Bir ara Erde Mühendislik halka arz edilecek filan diyorlardı. Şimdi onun yerine Birleşim Enerji'yi gönderdiler. Bundan sonra da artık Birleşim İnşaat mı gelir? Yoksa Erde mi gelir bilmiyorum. Bunu da hep birlikte zaman gösterecek. İşte bu Birleşim Grup Enerji'nin içerisinde de bir pek çok yenilenebilir enerji, işte rüzgar enerjisi, güneş enerjisi, hidroelektrik santral, şunlar bunlar var. Bunları gösteriyor. 100 megawatt civarında bir gücü var. Ha onlarca enerji şirketi var tabi. 104 megawatt gücü var. 1000 megawattlik güneş enerjisi santrallerini de gördük. Enerji şirketlerinin durumu içler acısı. Yani pek çok kötü durum, pek çoğu kötü durumda. Onların çoğunun balonu patladı, rüzgarı söndü. İşte böyle bir ortamda BİRLEŞİM Grup Enerji geliyor. Yanlış anlamayın, hani burada biz olumsuzlukları fiyatlamıyoruz, söylemiyoruz. Genel olarak zaten olumlu olumsuz tüm şeylerinden bahsedeceğiz, taraflarından bahsedeceğiz ama böyle bir evveliyatı da var. Bütün halka arzları biz incelediğimiz için sektörel görünümü de önden bir vereyim dedim. 28, 29, 30 Ocak 2025 tarihinde talep topluyor. Nakit veya teminat 12 lira 14 kuruş, 115 milyon 500 bin lot dağıtılacak lot var. Fiyat istikrarı 4 milyon 620 bin lotla 5 gün boyunca alım gireceklermiş. Belki de çok nadir olumlu özelliklerinden biri de bu. 4.6 milyon fiyat istikrarına girmesi. Ama şunu unutmayalım, 5-6 tane halka arz hemen hemen aynı zamanda talep topluyor. Yani gerçekten merak ediyorum. Bu 5-6 tane halka arzı Küçük yatırımcı hangi birine katılacak, hangi birine katılmayacak, hangi tahtayı taşıyacak, hangisini taşıyamayacak? Zaten hacimler yerlerde 10.000'in altına da düştük bugün borsada. Yani gün geçtikçe işler sıkıntıya gidiyor. Hacimler berbat durumdayken yani 5-6 tane halka arzın hemen ard arda peş peşe para toplaması gerçekten inanılır gibi değil. Yani bu kadar yatırımcı nereden bulacaklar merak ediyorum. Katılıma uygunluğu uygun değil. Maalesef uygun değil. Hisse kodu BİGEN ve BİRLEŞİM Grup Enerji de halka arz kısmından alınabilecek. Yurt dışı bireysel ayırmışlar %50'sini 57 milyon 750 bin lot eşit dağıtım. %40 gibi çok son derece yüksek bir lotu yurt dışı kurumsala ayırmışlar 46 milyon 200 bin. Acaba dedim ki yani yurt dışı bireysel bu tahtayı taşıyamasa bile kurumsaldan acaba bir şekilde destek atarlar mı? Yine de bilemiyoruz. Artık hiç kimseye güvenemiyoruz ne yazık ki. Akfen şey olduktan sonra halka arzı çakıldıktan sonra maalesef biz küçük yatırımcılar olarak çoğu hisseye artık güvenimizi kaybettik. %10'unu da yurt dışı kurumsala, yani %50 kurumsala ayırmışlar. 11,5 milyon da burada. %50 de küçük yatırımcıya, yani 50-50. Kaç lot düşer? 200 bin başvuruya 577 lot 7000 TL. 250 bin başvuruya 462 lot 5608 TL. 300 bin başvuruya 385 lot 4673 TL. 350 bin başvuruya 330 lot 4006 TL. 400 bin başvuru ki zannetmiyorum 300-400 bin başvuru geleceğini sanmıyorum. 288, 3496 ve 450 bin 256 3107 TL. Yani bu bütün halka arzları toplasanız 30, 40, 50 bin lira gibi ciddi meblağlar ayırmanız gerekir. Çünkü bazı arzlara yeterince talep gelmeyecek zaten ki bence çoğu arza yeterince talep gelmeyecek. Ne olacak? Herkese istediği kadar verecek. Ya bu gerçekten son derece işler sıkıntıya girdi. Hangi banka ve kurumlar var? Info, A1, Acar, Ahlatçı, AK, ALB, Alnus, Alternatif, Ata, Bizim, Buz, Burgan, Kolendi, Deniz, Dinamik, Eliptik, Garanti, Gedik, Global Halk, ICBC, ING, Investas, Integral, İş, Kuvvet, Marbaş, Meksa, Osmanlı, Oyak, Filip, Piramit, QNB, Şeker, Tacirler, TEP, Tera, Tri ve Türk Ünlü Vakıf, Yatırım, Finansman ve Ziraat katılacak. Neden halka arz? Maalesef %45 borçların ödenmesi bir olumsuz durum daha. %20 inorganik büyüme finansmanı, yani bunu da borca sayabilirsiniz. Büyüme için bu borca paraya ihtiyacı var. %15 elektrik enerjisi kapasite artışı için, %10 yenileme yatırım ve %10 işletme sermayesi. Yani paranın yarısından fazlası yine borçlara gidecek. Hukuksal sorunlar, lehte ve aleyhte davalar vardır. Kredi, çeşitli teminat ve kefaletler mevcuttur. Nerede işlem görecek? Yıldız Pazar. Şirket 2002 yılında kurulmuş. Şirket ne iş yapar? Çeşitli enerji kaynaklarından yenilenebilir elektrik üretim ve dağıtımı yapar. Şirketin avantajları: vazgeçilmez elektrik ihtiyacı, değerlenen yatırımlar, artan talep, alım garantili elektrik satışı, YEKDEM şu bu ve yeni yatırımlar, kapasite artışı. Şirketin dezavantajları ise aşırı rekabet, yüzlerce binlerce firma var bu alanda. Değişen koşullar, yüksek borçlar, arızalar, zaten bu faizler uçtuktan sonra enerji şirketleri hep çakıldı. Ham madde, kredite riski, sözleşme sorunları, nakit problemleri ve iklim değişimleri, özellikle hidroelektrik santraller için. Temettü politikası yok. Varlıklara baktığımızda arkadaşlar 273 milyon dönem varlığı varmış 23'te.
24'te 500 milyon olmuş. Kasada 284 milyon nakit var. 128 milyon ticari alacak var. Toplam 500 milyon dönen varlığı var. Duran varlıklar 3.7 milyarken 4.5 milyar duran varlığı var. 4.1 milyar maddi duran varlıktan oluşuyor. 5 milyar varlığı olduğunu söyleyebiliriz. Kısa vadeli borçlar zaten ürkütüyor. Bakın 2023'te 935 milyon kısa vadeli borcu var. İnanılır gibi değil. Fakat dönem varlığı sadece 273 milyon. Yani işletme sermayesi negatif. Yine 24'te 1 milyar 158 milyon kısa vadeli borcu var. Sadece 500 milyon dönem varlığı var. İşletme sermayesi negatif. Berbat bir durumda. Bunun 712 milyonu zaten uzun vadeli borçlanma, yani banka borcu. 100 milyon ticari borç. Diğer borçlar var. 266 milyon. Evet. Uzun vadeli borcu da az değil. 1.6 milyar uzun vadeli borç var. 24'te 1 milyar 962 borçları var. Bu borçları ödemesi için bu santrallerini satması gerekiyormuş. Ama halka arz olmuş. 1,5 milyar öz kaynağı olmuş. Bakın ödenmiş sermayesi 500 milyon. Öz kaynağı 1.9 milyar olmuş. İşte duran varlıkları sayesinde bu şekilde. Ortak kontrol teşebbüsten dolayı da 613 milyon negatif durum var. 600 milyon zararda kapsanacak diğer şeyler. Yabancı para çevrim farkları var. Bakın hasılata bakalım. 415 milyon hasılat. 2024'te 844 milyon hasılat olmuş. 321 milyon brüt kar elde etmiş. Güzel bir brüt kar elde etmiş aslında. 23'te ise 184 milyon brüt kar. Şu bu gittikten sonra 333 milyon esas faaliyet karı var. 23'te 432 milyon ama geçen seneye göre düşmüş maalesef karlılığı. Hasılatı artmasına rağmen. Tabii finansman gideri çok yüksek. 200 milyon finansman gideri. Yani faizler büyük bir yük oluşturuyor. Vergi öncesi 210 milyon kar. Şunlar bunlar gidince 215 milyon dönem karı var. Yabancı para çevrim farklarından 240 milyon artı yazmış. Artı KKM mi her neyse bunlar. Bu şekilde 455 milyon toplam kapsamlı gider. Aslında 215 milyon dönem karı var. Geçen sene 353 milyon. Yani %50 azalmış karı. Olumsuz bir tablo var bana göre. İndirgenmiş nakit akışına göre %50 almışlar. 198 milyon dolar fiyat biçmişler. Yurt dışı benzerleri almışlar. Dediğim gibi bence bizim şirketleri yurt dışı benzerleri almak adil değil. %25 almışlar ve BIST benzer şirketi almış %25 almışlar. Bence çok pahalı arz ediliyor. Halka arz iskontosu %20 demişler. Nihai değer 171 milyon dolar. 35 liradan hesaplayınca 6 milyar TL piyasa değeri eder. 12 TL'den belirtmişler. Bakın FK şu an 8.4. Piyasa değeri defter değeri 3.1. Yani birin altında defter değeri olan enerji şirketleri duruyor orada. FK'sı daha düşük olan enerji şirketleri var. EBITDA'sı daha düşük olan enerji şirketleri var. Daha yüksek olan, EVN satışları yine daha iyi olan şirketler var. Pahalı, son derece pahalı. Öz kaynaklar da 1.9 milyar demiş. 500 milyon demek ki 3 lira defter değeri var. 12 liradan satılıyor.
Evet arkadaşlar, bu halka arza da tabii ki tahmin ettiğiniz üzere katılmıyorum. Kesinlikle bu halka arza da katılmıyorum. Hiç işim olmaz. Geçelim diğer arza bakalım. Eğer beğenirsek, makul bulursak halka arza katılıyoruz. Beğenmezsek, makul bulmazsak, risk bulursak halka arza katılmıyoruz. Ben bu halka arzda da risk görüyorum. O yüzden bu halka arza katılmıyorum. Önceki geçmiş acı tecrübelerim olsun. Enerji şirketlerinin içler acısı hali olsun. Bu hepsinin berbat durumu olsun. Karı düşmesi ve bilançosunun son derece bana zayıf gelmesi, yüksek borçluğundan dolayı bu halka arza katılmıyorum. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videoyu beğenmeyi unutmayın.